Arka... Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün arkadaşımla birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. İlk bir savaş topu oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Sonra da hesaplaşmalara hesaplaşmalara gireceğiz. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım Nani aldı. Gördüğünüz gibi kahraman şu an benim yanımda değildi. Biz dün de video çekmiştik. O benim yanımdaydı ama Nani'yi gösterememişti. Bugün onu göstermeye çalışacağız. Bir de arkadaşlar Nani, Nani çok fena insan karakterlere hasar veriyor. Mesela iki vuruşta bir karakteri öldürebiliyor. Ama canı canı da çok hızlı bitiyor. Canı da bit, çok hızlı bittiği için çok çok bir şey yapamıyor. Arkadaşlar biz şu an kazandık. Şimdi arkadaşıma bir savaşçı önereceğim. Bakın arkadaşlar, arkadaşımda efsanevi Crow var. Arkadaşlar gitmesi gerekmiş. O yüzden ben de ona bir şey yazacağım. Ha, gitti o. Şimdi arkadaşlar davet et yok ya davet etmeyeyim arkadaşlar. Gitmesi gerekmiş. Biz kend, kendimiz oynayalım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ee, benim tik almama çok az kaldı. Ben şu an kaç kupadayım? He. dört bin dört bin dört yüz yirmi dört kupadayım. Şimdi de onu beş onu altı bin yapacağız. Bu videoda gösteremem ama diğerki videolarda almaya çalışacağım sekiz biti. Biliyor arkadaşlar aslında ee, arkadaşlar Arkadaşlar aslında ben size diğer videolarda Max bütün karakterleri almaya çalışacağım. O yüzden merak etmeyin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu Ay, gol mü? Hayır değil ya. Ucundan döndü.
Arkadaşlar biz isterseniz, isterseniz bir şu maçı bir kazanayım ben. Arkadaşlar ama pro oynuyorlar ya, bunlarda çok güçlü bir karakter var. Ama bizim takımda en güçlü benim. Ya da şu önümdeki. O da güçlü bir karakter ama ben daha güçlüyüm ondan. Arıbi'ye bakın arkadaşlar, bir de çok hemen çok fena hasar veriyor. Allah. Hayır olamaz. Yes arkadaşlar. Çok T N Y P G çok garip bir isimli birisi attı golü. Sonunda da şu an. Korkuyorum. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar fena oynuyorlar ha. Ay. Arkadaşlar. Ay, çok güzel bir şey oldu. Nerede? Poco kendi kalesine gol attı ve beyin atmış gibi sayıldı. Vay, çok güzeldi. Arkadaşlar ben tek bir hesaplaşmaya gireyim. Ama orada tabii ki de Rico ile oynayacağım. Arkadaşlar bir de beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip edenlere Brawl Stars'tan Brawl Stars'ta arkadaşı olacağım. Bir de Roblox'ta da on Robux vereceğim. O yüzden kanalıma beni takip etmeyi ve kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Allah! Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Rico'nun gücü adına yes. Arkadaşlar şu an oyunun ilk verdiği karakteri öldürdü. Zaten arkadaşlar oyunun ilk verdiği karakter Bull'un aynısı diyelim. Bull gibi. Yani arkadaşlar oyunun ilk verdiği karakter var ya, o Bull işte. Bunun tıpatıp aynısı diyelim arkadaşlar biz. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Onunla kapışmaya gireceğim. Hadi gel bakayım sen. Hayır, hayır, hayır. Ama arkadaşlar en azından bir kupa aldım. Bir kupa mı ne? Aa, artık kupa almışım arkadaşlar.
Arkadaşlar yakın zamanlarda artık otuz ya da yirmi yirmi dakikalık videolar çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi haydi bismillah. Arkadaşlar bu kutularda hiç karakter gelmiyor. Çok garip. Arkadaşlar bir de ben Galli'yi aldım ama onun için bir tane paket istiyor. O paketi alacağım yakın zamanlarda. Benim de şu an otuz bir kupam var. Biriktiriyorum. Şimdi savaş topu oynayalım. Arkadaşlar onlarda Frank var, bizde de. Arkadaşlar ben pusuya yattım. Vay, pusuya yattım. Hayır, kim attı? Kim attı be? Şu Frank atmış olmalı. Hayır arkadaşlar ya. Frank fena oynuyor bu Frank. Koş koş atsaydık ya. Arkadaşlar bazen böyle attığınızda, ölmeden attığınızda oyun saymayabiliyor. O yüzden çok kötü. Arkadaşlar hayır. Joker B T M diye birisi gol attı. Arkadaşlar ben he, Bull seçeceğim arkadaşlar. Çünkü Bull'a bakın ne kadar çok yükselttik. Arkadaşlar ben Bull'u o kadar çok yükseltiyorum ki yani bütün karakterler arasında en güçlü olan Bull şu an bende. Bakın arkadaşlar adamlara, adamların yanına gittiği an iki vuruşta bir adamı yok edebiliyor. Bakın şimdi. Bam bam. Ne dedim arkadaşlar? İki vuruşta yok edebiliyor demiştim. Tam test edemedik. Onu güçlü birisinde test edelim. Hu hu. Bakın arkadaşlar iki vuruşta Penny, Penny'yi öldürdüm. Yani o Bull çok güçlü bende. Arkadaşlar bir de ultim açıldı. Hemen ultim kullanmak istiyorum. Onları yok etmek istiyorum.
Ya hadi be. Hadi Dynamike, ne yapıyorsun? Gitseydin ya onlara. Bull'un gücünü göstereyim hepinize. Bull yüz yetmiş. Allah. Arkadaşlar hiç beklenmedik bir anda. Hazır mısınız? Gol! Yes. Arkadaşlar hiç beklenmedik bir anda attım çünkü onlara doğru koşsaydım onlar beni öldürebilirlerdi. O yüzden ben de onlara, onlar hepsi doğdu ve hepsi gitti onlar sataşmaya. Ben de hemen aralarından bum diye vuruverdim. Arkadaşlar bir de bu turda biz kazandık çünkü arkadaşlar şey var, onun ismini tam bir unuttum ya. Ee, şeydi, hatırlayamadım ama arkadaşlar bak şu dönüyor ya, döndüğü an bir toptaysa vıt diye onu uçuruyor uzaklara doğru. O yüzden bir şans o. Göstereyim arkadaşlar, bakın. Bunun gücü, hayır olamaz. Arkadaşlar pro çıktılar be. Şurada. Bak. Şimdi işiniz bitti. Arkadaşlar arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Şu arkadaşlar tuttu. Arkadaşlar bir de o kostüm ücretsiz. Siz de alabilirsiniz. Hala almadıysanız. Ben onu ücretsiz aldım şu kostümü. Hayır hayır olamaz. Arkadaşlar şimdi acayip kızdım, berabere kaldık çünkü. Son bir dakikamız kalmış bir de. Hu! Bum bum, hayır hayır hayır. Arkadaşlar berabere kalabiliriz çünkü çok kıyasıya bir mücadele yapıyoruz. Arkadaşlar çok zor. Allah Allah.
Gol mü gol? Yes be. Arkadaşlar biz kazandık. Ee, hadi gel atın da göreyim. Ben son anda gol attım ama. Ben kendi emeğimin karşısında atmak istemiştim ama. Boom. Kazandık. Arkadaşlar bir de o yeni kostüm var ya. Jessie, Jessie elendikten sonra üzülmüyor. Garibime giden şey o. Hep mutlu oluyor. Çok garip. Arkadaşlar ben e, Brock'la oynayacağım şimdi. Bakalım. Arkadaşlar Brock'un en sevdiğim yanı hem bak arkadaşlar dik vuruyor hem de üstten vuruyor. Ama defansı çok kötü. Ondan korkuyorum işte. Arkadaşlar bizim Frank nereye gitti be? Kim öldürdü Frank'i? Uf. Ha. Arkadaşlar ultim şunda kullanacağım, gıcık kaptı. Oo, ha, yes be. Leon. Arkadaşlar benim de Leon diye adlı bir kan arkadaşım var Brawl Stars'ta. Ama arkadaşlar o fena oynuyor. Onunla arkadaş olmayı unutmayın. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar çok kısa sürdü. Arkadaşlar son bir tur daha oynayalım, sonra videoyu kapatalım. Şimdi arkadaşlar hadi. Uf, fena olur bunlar. Gol. Arkadaşlar E-Prim'in attı ama çok az canlı. İnanılmaz. İnanılmaz bir rekor yaptı ha E-Prim'in. Ben de arkadaşlar yok oluyor mu? Hayır. Arkadaşlar tam ortaya atıyorum. Niye derseniz. Çünkü bak ortadan geliyor Jack diye, diye düşünüyor. Bakın arkadaşlar ortanın avantajları. Aha. Allah deli varmış ya burada. Arkadaşlar olamaz. Hayır. Gıcık kaptık. Gıcığımı kaptım arkadaşlar. Allah. Ne yaptılar be?
Eprem'in öldürüyorlar. Hua! Boom. Hayır, yes. Yapma, yapma. Eprem'in ölme, ölme. Eprem'in sana yes be. Arkadaşlar, isterseniz burada videoyu bitiririm. İsterseniz burada videoyu bitirelim. Bitirelim. Bay bay.